GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle son iki gündür video çalışmalarımızda dolar endeksindeki olası tepki alışlarından bahsetmiştik. Normal şartlar altında haftalık grafikte 79.20 seviyesinin hedeflenme potansiyelinden bahsetmiştik. Ancak kısa vadeli baktığımızda indikatörlerin olası tepki alımları için önemli sinyaller verdiğini ifade etmiştik. ADP tarım dışı istihdam değişikliğindeki pozitif haberde bu isteğimizi güçlendirmişti. Bugün özellikle piyasalarda çok kritik veri akışı gerçekleşecektir. Türkiye saatiyle 15.30'da Amerika'dan gelecek olan tarım dışı istihdam işsizlik oranı, ticaret dengesi gibi veriler çok önemliyken aslında gündemimizde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşması olacaktır. Bu yüzden de özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi konuşması sırasında açıklanacak tarım dışı istihdam verisinin de dikkatle takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. İşte bu tür haberlerin dolar endeksi üzerinde sert hareketlere neden olabileceğini ifade edebiliriz. Eğer gelecek olan veriler dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerini desteklerse dolar endeksinde yukarı yönlü çok önemli çıkışlar gerçekleştirebiliriz. Şu anda 80 seviyesindeyiz ve eğer 80 seviyesinin üzerinde hareketler gerçekleşebilirse dolar endeksinde yukarı yönlü bir hamle bekleyebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde 1.36.50 seviyesine yakın hareketlerini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Özellikle 150 günlük basit hareketli ortalamanın altında, yani 1.37.11'in altında kapanışlarını sürdürerek negatif bir baskının devam etme ihtimalini güçlendirmekte. Bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin gerçekleştireceği basın konferansı ile birlikte eğer Euro dolar paritesi 150 günlük basit hareketli ortalama altında hareketlerini sürdürmeye devam ederse 1.35'lere doğru yeni bir atak başlatabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Şu anda 1.36.50 seviyesinde hareket ettiğini düşünürsek ve 1.37.11'lerin altında harekete devam etme potansiyeli oluşacağını da düşünürsek 1.35'lerin test edilme potansiyelinde çok düşük bir ihtimal olmadığını, yüksek bir ihtimal olduğunu ifade edebiliriz. Ancak Draghi'nin konuşmasıyla birlikte eğer Euro dolar paritesi 1.37.11'in yani 150 günlük basit hareketli ortalamanın üzerine çıkabilirse burada artık 1.38 ve 1.39 gibi seviyelerin yeniden konuşulma ihtimalinin artabileceğini ifade edebiliriz. Bu yüzden de özellikle bugün Draghi'nin konuşmasıyla birlikte 1.3711 yani 150 günlük basit hareketli ortalama dikkatle takip edilmesi gerekmektedir.
Sterlin dolar paritesine baktığımızda bugünü saymazsak son iki gün gelen İngiltere'den PMI rakamlarının pozitifliği sterlin dolar paritesini 1.71-75 seviyesine kadar yükseltmişti. Ama bugün gerçekleşen PMI rakamının pozitif açıklanması, düzeltiyorum, negatif açıklanması sterlin dolar paritesinde kısmen de olsa aşağı yönlü bir baskı oluşumuna destekledi. Ama bu baskı yeterli miydi? Hayır, yeterli değildi. Çünkü sterlin dolar paritesi 1.7132 seviyesinden tekrar toparlanmış oldu. Bu bağlamda da zaten mevcut yükseliş beklentimiz etkisini sürdürmekteydi. Buna da dikkat etmekte fayda var. 1.7130 desteğine dikkat edelim. 1.7130 destek noktası önemini korumaktadır. Bu destek noktası üzerinde yukarı yönlü hareketler devam edebilir. RSI indikatörü günlük grafikte 70 seviyesinin üzerine çıkarak aşırı alım bölgesinde olduğunu bize göstermişti. Dün 74'lerden tekrar bir geri çekilme gözlemledik. Şu anda 70 seviyesine doğru hareketlerini sürdürmekte. Özellikle yeniden aşağı yönlü bir baskı için 70 seviyesinin altındaki hareketler takip edilmeli. Sterlin dolarda seviye olarak da fiyatlama olarak 1.7130 ve akabinde 1.7095 gibi seviyelerde dikkatle takip edilmelidir sterlin dolar paritesini. Tabii ki gün içerisinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşması, Amerika'dan gelecek kritik veriler de sterlin dolar paritesini etkileyecektir. Bu yüzden de özellikle 15.30 ile 16.30 arasındaki haber akışına dikkat etmemiz gerekiyor. Dolar yene baktığımızda hatırlarsanız dolar yen paritesi 200 günlük basit hareketli ortalamanın altında kalsa da kritik bölge olan 101.20 ve 100.75'in önemini vurgulamıştık ve buralardan tekrar toparlanma potansiyelinin olduğunu da vurgulamıştık. 101.20'lere kadar gerileyen dolar yen paritesi tekrar toparlandı ve yukarı yönlü çıkışını sürdürmeye çalışıyor. 200 günlük basit hareketli ortalamanın da üzerinde hareketler devam etmektedir. Şu anda da 102 seviyesine yaklaştı diyebiliriz. Teknik anlamda 101.65 bizim için önemli. Bu destek noktası üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerine devam etmek isteyebilir diyebiliriz. Özellikle yine diğer finansal varlıklarda ifade ettiğim gibi Avrupa'dan Draghi'nin konuşması, Amerika'dan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri aslında dolar yen paritesi üzerinde de sert hareketlerin oluşumunu tetikleyebilir. Bu yüzden de özellikle 15.30-16.30 arası daha fazla dikkat etmeliyiz diyebiliriz. Yurt içine baktığımızda dolar Türk lirasının yukarı yönlü hareketleri dikkat çekici. Daha önce 2.1160, daha sonra da 2.1245'lerden destek alarak yukarı yönlü çıkış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Gün içerisinde 2.1285'ten almış olduğu güçle yukarı yönlü çıkışını da net bir şekilde devam ettirmekte. Genel anlamda baktığımızda 2.1245 üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli olduğunu ifade edebiliriz.
Ham petrole gelecek olursak özellikle hatırlarsanız 106.20 direncini geçemediği müddetçe aşağı yönlü baskılar devam edebilir. RSI indikatörü 48.80 destek noktasını kırarsa da kanalın alt noktasına doğru potansiyel bir hareket oluşabileceğini vurgulamıştık. Baktığımız üzere ham petrol hem RSI'deki 48.80 desteğini kırdı hem de 106.20 seviyesi altında hareketlerini sürdürmektedir. Bu da kanalın alt noktasına doğru geri çekilmeleri gerçekleştirebilir. Kanalın alt noktası 102.95 103.0 civarında. Bu yüzden de buralara doğru geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Yeter ki makroekonomik veriler mevcut düşüşü desteklesin. Teknik anlamda baktığımızda zaten aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. 106.20 seviyesinin altında 105.10, o seviyenin de altında gün içi 104.50 seviyesine dikkat etmemiz gerekiyor. 104.50'nin altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskılar devam etmek isteyebilir. Kanalın alt noktası 103 seviyesi test edilmek istenebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Kıymetli madenlere bakacak olursak özellikle 1333 ve 1306 seviyeleri arasında sıkışık bir seyir gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. 1318 destek noktası da mevcut bant hareketinin kontrol noktasıdır diyebiliriz. Özellikle yeniden 1333'ler mi test edilecek yoksa 1306'lar mı test edilecek gibi soruların cevabını 1318 destek noktası önemli bir sinyal olarak verecektir. Özellikle 1318'in üzerinde kalma isteği gün içerisinde 1333'lerin test edilmesine katkı sağlayabilir. Ama 1318 üzerinde kalması durumunda koşulunu unutmayalım. Gün içerisinde Amerika'dan gelecek olan veriler ve Avrupa Merkez Bankası'nın konuşması, basın konferansı önemlidir. Özellikle enflasyonist risklerle ilgili açıklamalar altın fiyatlarının ile ilgili yakından takip edilecektir. Fiyatlamalarda bu baz alınabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Gümüş fiyatlarına bakacak olursak 21.20'lerden tekrar satış baskısına maruz kaldığını görebiliyoruz. Ancak bu satış baskısı çok kısıtlı. Gün içerisinde 20.96'lara kadar geri çekildi ama tek fazla düşüş gösteremedi gümüş, tıpkı altın gibi. Gümüş fiyatlarını teknik olarak incelediğimizde 20.72 seviyesinin önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Eğer 20.72 üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmek isteyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerimizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyelim. Özellikle bu tür zamanlarda işlem stratejileri gerçekleştirirken mümkün olabildiğince stoplu çalışmamız gerektiğini unutmayalım.
Çünkü bu tür zamanlarda piyasalarda sert hareketler gerçekleştirmekte. Bu yüzden de verileri doğru yorumlayarak doğru stratejiyle uygun stop loss ve take profit seviyeleriyle kazançlı stratejiler oluşturulabilir. Ancak buna dikkat etmekte fayda var. Bir diğer unsur da veriler açıklanmadan veri öncesinde piyasayı tahmin ederek işlemler gerçekleştirmeyiniz. Piyasalardaki o ilgili ekonomik takvim verileri sonuçlansın ve siz bu sonuçlara göre piyasada yer alabilirsiniz. Tahminler açıklanmadan tahmin öncesinde pozisyonlar yer almak risklidir. Buna dikkat etmekte fayda var. Herkese başarılı işlemler.